Bugün Sünni ve Şii inançlarında sıkça tartışılan heykel meselesine değinmek istiyorum. Bu konu mezhepçi yaklaşımların en büyük yanılgılarından birini oluşturuyor. Ne yazık ki bu yaklaşım Kur'an-ı Kerim ile çelişen bir duruma düşmekte ve birçok ayeti de göz ardı etme noktasına gelinmektedir.
Heykel, fil sureti. Bunlar dinimizde bulundurulmaları yasaklanmış olan şeyler. Yani haram.
İşte filleri ben de görüyorum. Zürafa gibi, maymun gibi böyle vitrinlerin üzerine koymuşlar. Ama kardeşlerimiz bilmiyorlar. Yani hatırlattığım zaman geçen bir eve gittim. Bir çocuğa ezan okumaya gittim. Kulağına ezan okumaya. Ezan okuduktan sonra baktım aynı o biblolardan var. Hocam işte çocuk rahatsız dedi. Bir okur musunuz? İşte ağlıyor vesaire. Dedim ben okuyayım ama bu çocuğun rahatsızlığı şu biblolardan dolayı olabilir. Nasıl dedi hocam? Şimdi dinimiz bunu yasaklamış. Yani biblo tarzı, çünkü puta tapma, hani niyet puta tapma dahi olmasa bile bir dönem bunlar yapılmış. Bu
Sünni dini öne çıkan figürlerinden biri olan Ebubekir Sifil, Hz. Süleyman döneminde heykel yapılıp yapılmadığını sorguluyor videosunda. Bu sözde ilahiyatçı olan birinin Kur'an ayetleri hakkında bilgisizliğini açıkça ortaya koymuyor mu. İşte videomuz.
Resim ve heykelden beri ilgili hadislerin bildirdiği çerçeve içerisinde yasaklanmış. Hazreti Süleyman döneminde böyle bir şey olmuş mudur, heykeller yapılmış mıdır onu bilmiyorum. Yani sanat tarihçisi değilim.
Maalesef toplumumuzun büyük bir kısmı duyduğu hadislerin hepsinin peygambere ait olduğu yanılgısıyla bu hadisleri Kur'an ayetlerinden daha önemli görerek inançlarını bu şekilde çarptırmaktadırlar. Hatta bazıları peygamberin Kur'an'ın sözlerini neshettiğini, aykırı hükümler verdiğini savunma cesaretini bile kendilerinde bulabiliyorlar. Bu kesinlikle bir yanılgıdır ve inançlarını saptırmaktan zaten başka bir şey de değildir. Bu durumda insanın kendi kendine müşrik, kafir olma riskini de göze aldığını da unutmamalıyız. Kur'an-ı Kerim'de heykel ile ilgili bir ayet var. Sebe suresi 13. ayette der ki Süleyman ne isterse onu yapardı. Has odalar, dikkat, heykeller, havuz gibi çanaklar ve sabit kazanlar. Şimdi soruyorum sizlere. Bu ayeti göz ardı edebilmek nasıl bir cehalettir? Sünni inançlarına göre haklı çıkmak için bu göz kapatmanın nesi doğrudur? Bir başka örnek dini yapıların içerisindeki deneyimlerimle ilgilidir ki bu çok komiktir. Lütfen iyi dinleyin. Bir gün hocama Kur'an'da heykel ve resmin haram kılınmadığını bildiğim halde neden böyle bir sonuca vardıklarını sordum. Cevabı ise çok derece hayal kırıcıydı. Buhari ve Tirmizi gibi hadis kaynaklarında peygamberin bu tür eserleri yasakladığını ileri sürdü. Oysa ki o dönemde insanlar heykellere ve resimlere zaten tapıyorlardı.
Bunu Kur'an'dan bile görüyoruz. Peki çağımızda da ineklere tapan topluluklar var. Bu bizim süt, ayran içmemize ya da et yememize engel oluyor mu? Ateşe tapan insanların varlığı yemeklerimizi ateşle pişirmemize veya ısınmamıza mani oluyor mu? Güneşe tapan insanların var olması güneşli günlerde dışarı çıkmamıza engel oluyor mu? Eğer bu mantıkla değerlendireceksek neden bunları haram görmüyorsunuz peki? Bu çelişkili mantığın arkasında yatan gerçekleri sorgulamaktan geçmek imkansız. Bu noktada tartışmalardan kaçmanın ne kadar yanlış olduğunu belirtmek istiyorum. Cehalet içinde kalmak da o kadar tehlikelidir. Uygularımızda ve inançlarımızda mantıklı ve hakikatlere yani Kur'an'a dayalı yolları seçmek zorundayız. Rabbimizi asla kandıramayacağımıza göre aksi takdirde kendimizi aldatmaktan başka bir şey de yapmıyor olacağız. Yani sonuç olarak dinimizin tek kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'den kısa bir ayetle bitirmek istiyorum. Nahl suresi 116. ayette buyurulmaktadır ki hiçbir delile dayanmayan sırf dillerinizin yalan yere nitelendirmesiyle şu helaldir, şu haramdır demeyin. Böyle yapmak da Allah adına yalan uydurmuş olursunuz. Allah adına yalan uyduranlar ise asla kurtuluşa eremezler. Bu konuları lütfen düşünelim, tartışalım ve gerçekleri de keşfetmekten asla kaçmayalım. Zira gerçeklere uymadığımız takdirde maalesef yoldan çıkmış oluruz. Teşekkür ederim. Selametle kalın.